Herkese merhabalar arkadaşlar. Kamuran'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar iftar yemeğine çok güzel bir poğaça yapacağız. Pastanelerde satılan o güzel meşhur dereotlu poğaçadan yapacağız. Hemen gerekli olan malzemeleri sayayım arkadaşlar sizlere. 1,5 çay bardağı zeytinyağı, 50 gram tereyağı, normal margarin falan da kullansanız olur. Arkadaşlar burada yarım demet dereotumuz var. Şeker, tuz, yumurta, 2 tane yumurta arkadaşlar. 1,5 kabartma tozu, 1,5 paket yoğurt, 1,5 su bardağı. Benim çay bardaklarım büyük olduğu için arkadaşlar 1,5 çay bardağı koyun, zaten yan tarafta göreceksiniz. Ve un. Hemen arkadaşlar ben ilk önce dereotlarımı güzel güzel ince ince kesmekle başlayacağım. İlk önce bunun saplarını arkadaşlar güzelce ayırıyoruz. Bunları içine atmayacağız. Ve dereotlarımızı olabildiğince ince bir şekilde keseceğiz arkadaşlar. Hemen güzelce ben kesip geliyorum. Yeterince ince oldu bence. Kayıtta mıyız?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle güzelce toplattırıyorum. Ve güzelce kenara alıyorum. İki tane yumurtamı arkadaşlar güzelce kabımın içine kıracağım. Bir tanesini arkadaşlar tamamıyla koyacağım. Şöyle hemen hepsini koyalım. Diğerini ise arkadaşlar sadece beyazını koyacağım. Sarısını da üstüne sürmek için ayrı bir yere koyacağım. Şöyle sarısını da ayrı bir yere koyalım. Bir ellerimi yıkayıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi içine şeker ve tuzu koyacağız. Bir çay kaşığı kadar arkadaşlar şeker koyacağız. Şekeri fazla isteğe bağlı olarak koyabilirsiniz. Ama ben bir çay kaşığı kadar koyacağım. Çünkü ölçüsü tam geliyor. Tuzunu da 2 çay kaşığı kadar koyacağım. Şöyle. İsterseniz bunu azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Bu tamamıyla size bağlı. Eğer çoğaltırsanız arkadaşlar, Ramazan'da olduğunuz için birçok insan tahmin ediyorum ki oruç tutuyordur. Oruç tuttuğu için içi yanabilir. Hem sahurda hem de iftarda yiyebilirsiniz bunu. Şimdi içine size göre arkadaşlar 1,5 çay bardağı zeytinyağı koyacağım ve 1,5 çay bardağı yoğurt koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi içine 1,5 çay bardağı yoğurdumuzu koyuyoruz güzelce. Şöyle. Ve 1,5 çay bardağı zeytinyağı.
Çok az bir şey. Daha doğrusu 1,5 paket kabartma tozu. Bunun da yarısını koyacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar bunları bir çatal yardımıyla güzelce homojen hale getirene kadar karıştıracağız. Bu arada arkadaşlar bunu nasıl istediğiniz gibi yiyebilirsiniz ama benim tercihim bence bunu içinde gerçekten zeytinyağı ve kabartma tozu çok olduğu için sahurda yemeyin. Benden size tavsiye, yoksa içiniz çok kötü <laughs> yanabilir. Bütün gün boyunca su içebilirsiniz. Keşke o bir poğaçayı yemeseydim falan diye. Ama insan bir taneyle doymuyor. Gerçekten bir tane yetmiyor. Birkaç tane yemek istiyor. Bence iftarlarda yemenizi...
İftarda yanında çayla.
Uf, iftardan sonra.
İftardan sonra.
Tabii.
Gerçekten bizim ailenin vazgeçilmez lezzeti oldu bu.
Efsane bir şey. Zaten bunu yıllardır yapıyorduk. Tarifi yine dedemden. Kendisi fırıncı olduğu için. Bunu yine arkadaşlar güzelce ben karıştırdım. Homojen bir kıvam elde ettim. Yoğurtlar falan iyice karıştı. Şimdi arkadaşlar içine alabildiğince un koyacağız, kıvamını kaçırmadan. Bir güzelce ununu koyalım. Dengeli bir şekilde arkadaşlar ununu koyacağım. Çünkü dengeli bir şekilde koymazsanız güzel pürüzsüz bir kıvam elde edemezsiniz. İyicene hamurumuzu unumuzu yedire yedire güzelce koyacağız.
Bir de tabii şefim burada kullanılan marka una göre de unun kalitesine göre değiştiği için kesin bir ölçü veremiyorsunuz değil mi?
Tabi. Tabi. Yani bazıları A marka kullanır, bazıları B marka kullanır. Hepsinin içinde çözünürlük oranı farklı olduğu için farklı bir sonuç elde edebilirsiniz. Buna biraz daha koyacağım. Ama yaklaşık olarak arkadaşlar buna 3,5 su bardağı, 3,5 çay bardağı kadar un gidecek. Güzelce ben hemen hamurumu toparlatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, güzelce hamurumuz olmaya başladı. Şimdi içine 2 yemek kaşığı daha un ilave ediyorum. Güzelce çatalımı çıkartıyorum. Artık elle dalacağım. Çünkü biraz toparlanması zaman alacak gibi. Elinizin tamamen batmamasını istiyorsanız arkadaşlar benim gibi bir çatal yardımıyla yardım alaraktan güzelce toplayabilirsiniz. Yani en azından o yapışkanlığı gidene kadar arkadaşlar. Şimdi güzelce hamurumu toparlattırıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce toparlattım. Size bir püf nokta daha vereceğim. Hamurumuzu arkadaşlar iyice toparlattıktan sonra şu şekilde. Bunun için arkadaşlar 50 gram tereyağımı koyacağım ve öyle eriteceğim. Tereyağının arkadaşlar oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Ve şimdi biraz daha öyle yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumuz tam bu kıvama geldiğinde hamuru biraz içindeki havayı almak için döveceğiz arkadaşlar. Nasıl döveceğiz derseniz şöyle bir mermerde güzelce sertçe vurup güzelce bir yoğuracağız. Mayasız hamur olduğu için arkadaşlar mayasının kaçma gibi bir durumu olmayacak. Güzelce onu böyle nasıl diyeyim, helva gibi olana kadar güzelce yoğuracağız. Evet arkadaşlar, güzelce ben biraz daha un koyacağım çünkü elime biraz daha yapışıyor. O yapışkanlığını almak için. Bu sırada da 180 dereceye arkadaşlar fırınımı kurdum. Yaklaşık 5 dakika kadar fırınım kendince ısınacak. Şimdi bunu güzelce bir ununu yedirip dereotlarını koyacağım.
Şimdi arkadaşlar dereotlarını koyacağım güzelce ve dereotlarımla güzelce yoğuracağım. Şöyle. Ufak ufak doğradığım dereotlarını koydum. Şimdi biraz her yerine dereotu yayılana kadar güzelce yoğuracağım. Alttan üste alttan üste güzelce yaparsanız her yerine eşit miktarda dereotu gidecek. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ben tepsimi de yağladım. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce bir rulo haline getireceğiz ve ufak kurabiyeler haline getireceğiz. Şöyle yuvarlayalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak şu kalınlıkta ve şu büyüklükte olacak. Bunları arkadaşlar güzelce tepsimize dizeceğiz ve üstlerine güzelce yumurta sarılarımızı süreceğiz. Şu biraz büyük oldu. Evet arkadaşlar, yumurta sarımı da güzelce normal hiçbir şey katmadan üstüne güzelce sürüyoruz. Şu şekilde. Ve daha öncesinden hazırlamış olduğumuz 180 derecelik fırınımıza 1 saat 10 dakika kadar pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, güzelce hepsini yumurta sarısına buladım. Güzelce yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi 180 derecelik fırınımıza 1 saat 10 dakika kadar pişmesine bırakacağız. Evet arkadaşlar, fırında 180 derecelik fırınımızda 1 saat 10 dakika kadar pişti. Şimdi şöyle göstereyim, son şekli bu. Ben oruçlu olduğum için tadına bakamayacağım. İftardan sonra ben bakacağım. Sizlere de arkadaşlar tavsiye ediyorum. Birebir ölçülere uyarsanız tam kıvamında olacak. Adeta bir pastaneden almış bir kurabiye gibi olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi iftarlar arkadaşlar. Hepinizin Allah kabul etsin orucunu. Aşağıdan beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.